Merhaba arkadaşlar, Alina'nın Mutfağına hoş geldiniz. Sizlere ağzınızda dağılan yumuşacık çikolatalı cupcake'ler yapacağım. Gereken malzemelerimiz hamur için un, şeker, biraz sıvı yağ, süt, 2 yumurta, bitter çikolata, kabartma tozu, vanilya ve kakao. Üzeri içinde krema yapacağız. Bunun için süt ve kakaolu krem şanti. Kuru malzemeleri ilk önce bir kaba topluyorum. Onun üzerine kabartma tozu, vanilya ve kakaoyu ekliyorum. Yumurtayı çırpma işlemine geçiyorum. Yumurtayı döktük, şekeri. Şeker erisin diye çok az bir sıcak su koyuyorum, şöyle bir kaşık kadar ve çırpmaya başlıyorum. Yumurtalar krema kıvamına geldi. Şimdi diğer sıvılarımı katıyorum. Bütün malzemeleri bir araya katıyorum. Sadece hava aldıraraktan karıştıracağız. İstediğimiz kıvam hazır. Çikolataları doğrayacağım. Kaplara yerleştirerek üzerine onları da koyacağız. Çikolataları doğradım. Şimdi de karışımı kek kalıplara dökmeye başlıyorum. Ben kaşıkla dökeceğim.
Bu kadar yeterli, bir tane eksik kapta. Cevizli çikolatalı kurabiye videomuzu hala izlemediyseniz sağ üst köşede çıkan karta tıklayarak videoya ulaşabilirsiniz. Bütün harcı 12 kaba paylaştırdım. Şimdi de çikolatamızı üzerine şöyle bir dökelim. Pişerken içine çökecekler çikolatalar. İçinde eriyecekler ve daha lezzetli olacak cupcake'lerimiz. Önceden ısıtılmış 170 derece fırına veriyorum. Kekler pişerken bu arada kremayı hazırlayacağım. Şurada bir paket krema tozum var. Ve bir bardaktan daha az biraz sütümüz var, soğuk süt. Evet, krema hazır. Şimdi poş torbasının içine koyacağım ve buzdolabında bekleteceğim. Cupcake'lerim 20 dakikada pişti. Onları soğuttum. Şimdi kremayla üzerini süslüyorum.
Bu cupcake'lere çocuklarınız hem görünüşüne hem lezzetine dayanamayacaktır. Denemeyi tavsiye ediyorum. Cupcake'lerimiz hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.